Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün size Y dokuz Prime iki bin on dokuz cihazımız var. Speaker'ımızdan ses çıkmıyor. Speaker sound not work. Work ne lan? Work. Şimdi arkadaşlar denemesini yapalım. Tabi bu cihazda alt boru değiştirirseniz sorun çözme ihtimali var. Ama biz şimdi değiştirmeden sorun ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ses gelmiyor. Şu an tutuyorum. Bakın hiçbir ses çıkmıyor. Buzzer takılı olmasına rağmen. Şimdi bazen tamirci arkadaşlar da yapabiliyor. Buradaki board'u sökerken bazı üzerindeki parçaları koparıyor ya da zarar veriyor. Bundan kaynaklı arızadan dolayı arkadaşlar cihazımızda ses çıkmıyor. Bu tabii ki de başka bir sorun da olabilir. Mesela buradaki filmi koparırsanız ya da yoluna zarar verirseniz o da olabilir. Ama hiçbir şeye zarar vermediniz. Her şeyi yap- yaptınız fakat söküm esnasında fark etmediğiniz bir şey oldu. Ben şimdi onu size göstereyim nereye ait olduğunu. Başınıza gelebilir. <clears throat> Şimdi yan sanayi board üzerinde maalesef birçoğu yol artık kısa devre edilmiş ve bazı şeyleri devre dışı bırakılmış. Bu yüzden yan sanayi board'a bakarak bunu çözemezsiniz. Arkadaşlar şimdi burada bir zoom yapalım. Size de göstermek istiyorum. Evet. Şimdi normalde arkadaşlar, evet, şu an gözüküyor sanırım. Gözüküyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada normalde hoparlörün değdiği yer şuradaki iki ayak ve bunun devamı, bakın yollar geliyor şuradan şöyle gelip şu noktayla kartın içinden gidiyor. Aynı şekilde bu da şu an noktayla kartın arka tarafına geçiyor. Arka tarafında bakın muhtemelen e, sökme esnasında zarar vermiş olabilirsiniz. Mesela şuradan bir şey soktuğunuz zaman buradaki parçalar kopabiliyor. Ya da size böyle gelirse ki <clears throat> aklınıza bulunsun. Şuradaki bakın e, parçalar yok arkadaşlar. İki parçamız eksik bakın. Şurada parça yok. Ya <clears throat> altına işte e, demir sokarak çıkartırken buraya koparıyorlar. Bir şekilde olmuş oluyor yani arkadaşlar. Şuradaki iki yolun şasisini, yani kısa devresini biz yollarını tamamlayacağız arkadaşlar. Yollarını tamamladıktan sonra denemesini yapalım.
Şu parlaklığı biraz kısalım ki görün diye. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ben direkt lehim teli yapacağım. Ama şöyle söyleyeyim, her lehim teli bu olmaz birleştirme. Çünkü bazı lehim telleri ne kadar içeriğinden dolayı bunu yapamayabilirsiniz. Evet, şöyle yapalım. Ben mikroskopun altına çalışacağım. O yüzden size de şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın, şura ve şura, yani bakın şu bölüm, evet, birini kısa devre yaptım. Yani kopmuş olan yolu biz tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, kısa devre işlemimizi gerçekleştirdik. <clears throat> Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şuradaki ile ve şuradaki ikisini kısa devre yaptık arkadaşlar. Şunları dokunmuyorsunuz. Yani şuraya arkadaşlar, burayla kısa devre yaptım, burayla kısa devre yaptım. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Bakalım sesimiz çalışacak mı? Bunu genelde arkadaşlar söküm esnasında olma ihtimali yüksek. Bilginiz olsun.
Şimdi denemesini yapalım. Çalışacağını umuyorum. Çünkü bunu daha önce söken arkadaş oraya bir şeyle kastırırken maalesef kopartmış. Yolları kopartmış. Bizim buzzer'ımız nerede? Burada arkadaşlar.
Fall that you fly when you
Var, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Arkadaşlar cihazımız Y dokuz Prime iki bin on dokuzun sesle alakalı cihazı söktünüz. Diyelim böyle bir şey başınıza geldi. Genelde arkadaşlar bunu kaldırırken buradan bir hani demir sallıyorsunuz ya kastırmak için. O demir maalesef oradaki parçayı kırıyor ve sesin gittiği yolu komple devre dışı bırakıyorsunuz. Buradaki kısa devreyi tamamladığınız takdirde sorun çözülecektir arkadaşlar. Bunu daha önce bir başkası sanırım yapmış. Bize geldi. Biz de hiç board değiştirmeye bile gerek kalmadan e, ilk önce board olup olmadığını denemek bizzat sonuçta arkadaşlar. Film denedik, çalışmadı. Meğersem ki bunu kaldıran arkadaş böyle bir şey yapacağını biz tahmin etmedik ama oluyor. Neler neler görüyoruz arkadaşlar. Bu hiçbir şey maalesef arkadaşlar bu e, hata arkadaşlar kullanıcı hatası değil. Bu telefoncunun açma sırasındaki yaptığı bir hatadır arkadaşlar. Umarım size bilgi amaçlıdır bu videomuz. Arkadaşlar <clears throat> e, telefoncu soket değiştirirken ya da işte mikrofon değiştirirken bu tarz problemle karşılaşırsanız, yani genellikle arkadaşlar açım esnasında olabilecek bir hatadır bu. Yoksa kendi kendine oradaki hiçbir şey kopmaz arkadaşlar. Ya bunu böyle bilgi amaçlı çektik. Umarım işinize yaramıştır. Bir Y bir güzel bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bir beğeni atıyorum, bir e, işte yazı yazsanız bizim için yeterli arkadaşlar. Bu tarz güzel videoları paylaşmaya devam ediyoruz. Umarım sizin de e, hoşunuza gitmiştir. Bizi takip ederseniz böyle enteresan videolar e, ekliyoruz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bu son kısmı pek kimse dinlemiyor ama olsun, biz gene de bir e, gazel okuduk yani. Yani bir arkadaşlar bir nokta koyun ya. Yani mesaja bir nokta koysanız yeter yani bizim için. Ona, ona da şükür yani. İlla e, teşekkür etmeden bir nokta koyun. Ona, ona da razı yani. Ona da razıyız yani. Biraz arkadaşımız pekişsin yani. Hadi arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Teşekkürler.